Teraslarda önemli olan şey ayağımızla üzerinde gezdiğimiz olan betonarme tabliyenin suya karşı kilitlenmesidir. Bunun için ya su geçirmeyen bir örtüyle teraslarınız kaplanır. Bunlar klasik sistemde bahsedeceğimiz gibi bitümlü membranlar olabilir, P V C membranlar olabilir, E P D M membranlar olabilir. Ki membran örtü demektir. Bu bir örtüdür. Ya da şu anda üzerinde durduğumuz teras çatıda olduğu gibi mevcut betonarme tabliyenin kılcal çatlaklarına kristal üretilerek betonarmenin kendisi suya karşı kilitlenmiş olur. Bu çatıdaki uygulama tipinde kristalize malzeme file ile birlikte uygulanmış ve kenardaki parapetlere kadar döndürülerek bir havuzlama yaratılmıştır. Örneğin bu terasta mevcut betonarme tabliye üzerine kristal malzemelerle bir su izolasyonu yapılmış. Daha sonra suyun köşedeki süzgeçlere gitmesi için bir eğim şapı atılmış. Bu eğim şapının üzerinde tekrar fileli bir izolasyon yapılmış. Fileler de gelip kenarlarda parapet altlarına kadar yükseliyor. Böylece burada herhangi bir su yükselmesi anında bile aşağı su geçmesi engelleniyor.